Merhabalar. Ekmeğiyle, mangal tadında tavuğuyla bunu yaptıktan sonra bir daha asla dışarıdan çocuklara yedirmeyeceksiniz. Bunun garantisini verebilirim. Hadi buyurun. 2 su bardağı su, 1 paket toz maya, 1 su bardağı yoğurt suyuyla beraber koydum. 1 yemek kaşığı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ. Güzelce karıştırıyorum. Ekmeği o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar. İnanılmaz bir ekmek ve bu kadar kolay. Ununu ilave ediyorum. Benim bu kalıp 1 su bardağı 200 ml klasik su bardağı arkadaşlar. Tam ölçüyü açıklama kısmına ekleyeceğim. Tam olarak 5 su bardağı koydum. Artı eksi olarak yazılmış olacak açıklama kısmında. Az daha tuzu unutuyordum. Bir tatlı kaşığı tuz üstüne bırakıyorum ve güzel bir hamur yoğuruyorum. Şimdi elimle biraz toparlayabilirim. Şöyle bir spatula veya tahta kaşıkla hamur toparlandıktan sonra yoğrulması daha kolay oluyor. Ama ne olur lütfen bu tarifi deneyin arkadaşlar. Hamurumu toparladım. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak bir hamur oluyor. Hamuru şimdi üstünü kapatacağım. Mayalanmaya bırakacağım. Mutfağınızın sıcaklığına göre mayalanma süresi değişebilir arkadaşlar ama 40 dakika mayalandı benim hamurum. Hiç hava almayacak şekilde. Ve hamurum mayalandı. Çok da güzel mayalandı arkadaşlar. Yumuşacık bir hamur. Şöyle biraz un serpiyorum. Hamur olduğu gibi bırakıyorum. Hele ekmek olacaksa hamurla hiç oynamayalım. Şöyle hemen hamuru ikiye bölüyorum. Bu arada Kadir Ege de benimle beraber ses kaydediyoruz. Mümkün olduğu kadar düzgün anlatmaya çalışıyorum. Aklınıza takılan olursa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bayağı bir büyük olacak şekilde bir mandalinadan biraz daha büyük diyebilirim bezelere. Oldukça yumuşak hamur, çok fazla yormadan hamuru bezelere bölüyorum.
Hiç dinlendirmiyorum. Hava sıcak, hamur güzel mayalandı zaten. Oklava, merdane hiçbir şey kullanmadan arkadaşlar. Bu ekmeği isterseniz daha küçük yapabilirsiniz. Okullar açılacak, beslenme çantaları için çok güzel bir alternatif diyebilirim. Şöyle elimle hemen bastırarak açıyorum. Kenarlarını çok inceltmiyorum. Şöyle tek tarafına zeytinyağı döküyorum. İsterseniz sıvı yağ da dökebilirsiniz. Şöyle kapatıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Çok basit. Bundan biraz daha küçük yapsanız dolaba atabilirsiniz. Ben Kadir Ege için bir tarifte inşallah öyle çekeceğim. Okullar açılacak. Arasına istediğiniz malzemeyi koyup beslenme çantasına koyabilirsiniz. Şöyle fazla ununu sirkeliyorum. Aynı şekil şöyle arasını biraz yağlıyorum. Tek taraflı. Üstünü kapatıyorum ve tepsiye koyuyorum. Bütün hamurları aynı şekil açıyorum arkadaşlar. Hamurun üstüne sadece su, fırçayla şöyle biraz su sürüyorum. Fırınımı önceden çalıştırmıştım. 200 derecelik fırında zaten arada bir kontrol edersiniz. Kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Benim fırın yaklaşık 30 dakikada pişirdi arkadaşlar. Ve şimdi ekmekler fırına gidiyor arkadaşlar. Şöyle tavuklarımı dünden soslayıp dolaba koymuştum. Video çok uzun olmasın diye eğer istiyorsanız sosun tam ölçülerini videona ekleyebilirim. Kenarlarına da şöyle patatesleri koyuyorum. Çocukların en sevdiği, gerçekten çok lezzetli, çok kolay. Hele bu tavuk tarifi arkadaşlar, gün öncesi yapıp dolaba koyduğunuzda sosu daha güzel çekiyor, daha lezzetli oluyor. Video uzamasın diye buraları çekmedim arkadaşlar. Ekmeğe daha öncelik verdim. Ekmek çok güzel bir ekmek. Ama ne olur bu tarifi mutlaka deneyin. Ve ekmeklerim pişti arkadaşlar. Ve şu güzelliğe bakar mısınız? Övdüğüm kadar varmış, öyle değil mi? Şimdi ekmekler biraz soğuyana kadar şöyle tezgaha bırakıyorum. Tavuklar fırına girdi zaten. Ekmeğe bakar mısınız? Şimdi biraz içini dışını size göstereyim. Tam emin olmak için.
Ve içi dışı çok güzel pişti. Bakın içi hamur değil. Çok rahat açılıyor. Çocuklar için de dediğim gibi peynir, domates, hemen şöyle küçük bir köfte de yapıp koyabilirsiniz. Ekmeği biraz daha küçük tutmanız gerekiyor. Çok lezzetli, çok güzel bir ekmek. Şimdi tam detayına da geçelim. Mangal tadında tavuklar da fırında pişti ve çıkardım arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şişe geçirdim çöp şişleri. Şimdi asıl bomba diyebilirim. Büyük bir kolaylık. Çocukların en sevdiği yemeklerden diyebilirim. Ben evde ne varsa onunla değerlendirdim iç harcını. Siz istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Patatesiyle, tavuğuyla, domates ve soğan tabii ki olmazsa olmaz. Onları da üstüne bırakıyorum. Domatesi biraz tuzda ovdum. Sumak ve kırmızı biber serptim, o kadar. Başka herhangi bir şeye gerek yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizin için de verimli bir video olmuştur. Buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Başka tariflerde görüşelim inşallah ama bu tarifi sizden mutlaka denemenizi istiyorum. Ekmeğiyle, tavuğuyla. Tavuğu eğer istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Tam olarak sos tarifini ekleyebilirim. Bizden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Başka tariflerde görüşelim.